Yaşanan her anın kıymetini asla bilmez insanoğlu. Sağlığın kıymetini hasta olduğunda, ailesinin kıymetini ise çok geç anlıyor. Bu dünya bize kalmaz fakat her ne olursa olsun bu dünya yaşamaya değer. Hayatın bir gerçeği ise bir gün en sevdiğimiz insanlardan kopacak olmamız aslında. Bu videoda kansere yakalanan insanların son isteklerine bakacağız. Eğer bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Amerika'da hastalığı son evrelerine ulaşan pankreas kanseri Jim Zez, on bir yaşındaki kızı Josie için düzenlenen mizansen düğüne katılarak belki de yaşamının son aylarında çocuğunun mürüvvetini görmüş oldu. Vince Viltaro isimli fotoğrafçının organize ettiği düğünde altmış iki yaşındaki Zez'in takım elbisesi, Josie'nin beyaz gelinliği, düğün pastası ve yiyecek içecek masrafları Viltaro'nun topladığı bağışlardan karşılandı. Jim Zez'in elli dört yaşındaki eşi Grace, Kaliforniyalı aileyi yakından tanıyan Viltaro'nun tasarladığı mizansen düğünü güzel bir sürpriz olarak tanımladı. Hastalığı dördüncü aşamasında olan Jim Zez duygularını ifade etmekte zorlandığı ancak bu düğünü dünyalara değişmeyeceğini söyledi. Baba Zez, kızım belki de yirmi yıl içinde gerçekten evlenecek ve bugünkü gibi mutlu olacak dedi. Grace Zez, eşine geçen Ekim ayında kanser teşhisi konulduğunu ve hastalığın çok hızlı ilerlediğini, doktorların da bir şeyler yapmak için çok geç olduğunu söylüyor. Kızının mürüvvetini ölmeden önce görmek isteyen baba için formalite olsa bile düğün yapıldı. Kız olanların farkında olduğu için ağlamaya başlayınca düğünde çok duygusal anlar yaşandı. Bu hikayedeki düğün bu şekilde son buluyor. Bu hikayemizde dört yaşında evlenen bir çocuk var. Yanlış duymadınız. Fakat sebebi duyunca kendinizi çok tuhaf hissedeceksiniz. Abby sadece dört yaşında küçük bedeni ama kocaman kalbiyle lösemi hastalığı ile savaşıyor. Amerika New York'ta lösemi tedavisi gören dört yaşındaki Abby tedavisinde yardım ve neşe kaynağı olan hemşiresi Matt Hitchling'i çok seviyordu. Diğer hastane çalışanlarıyla beraber bir düğün organize ederek Abby'nin büyük bir hayalini gerçekleştirmiş oldular. Abby düğüne minik bir gelinlikle katılırken Matt ise smoking tişört ile katıldı. Mutlulukları yüzlerinden okunan bu tatlı ikili yüzyılın gelin damadı olarak ilan ediyoruz. Küçük kızın mutluluk anları internet üzerinde yirmi dört saatten kısa sürede sekiz milyonun üzerinde izlendi ve küçük kıza yapılan bu sürprize emeği geçenlere teşekkür ve tebrik mesajları yağdı. Önümüzde sonsuz günler varmış gibi yaşıyoruz. Bu anların tadını çıkarmak ve önümüze çıkan fırsatları sonuna kadar değerlendirmek, kalbimizin şarkı söylemesine izin vermek, hissettiklerimizi yansıtabilmek veya sonuna kadar her mutluluğu yaşamak konusunda beceriksiziz. Her şeyin sonra yapılabileceğini düşünüyoruz. Fakat o sonra gelecek mi hiç düşünmüyoruz. Bu iki hikaye bize çok şey katabilir. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.